Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle bir Türk Beyblade takımı olsaydı nasıl olurdu serisinin 3. bölümüne geldik. Bugünkü videoda 3. ve son asil üyeyi anlatacağım arkadaşlar. Eğer diğer ilk iki asil üyenin videosunu izlemediyseniz şuradan bir yerden çıkan playlist'ten diğer iki videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi bu karakterin detayına inebiliriz. Tengri tarafından seçilmiş 3. Beyblade'çimiz bir erkek ve takımın yaş olarak en büyüğü. Bu Beyblade'in adı Tolga. Lakabı Temürdağ. Yaşı 18. Karakter özellikleri soğukkanlı, sert, yenilmez. Asla geri adım atmayan, psikolojisi çok sağlam, suskun ama çok güçlü bir karakter. Beyblade'in ismi Tagan Tengiz. Kapışma tarzı savunma odaklı, bir dağ gibi sabit ve sert. Rakiplerinin yıpranmasını sabırla bekleyip bu şekilde galibiyet alıyor. Tam bir tank diyebiliriz. Tagan Tengiz'e karşı kapışırken sanki 50 kişi olsak da bu Beyblade'i asla yerinden oynatamayız diye düşünebilirsiniz. Ki bu çok normal. Daha öncesinde koca ordunun saldırıp bu Beyblade'i ve bu Beyblade'ciyi yenememişliği var. Ona birazdan değineceğim zaten. Biraz da geçmişine inelim ve hikayenin daha detayına bakalım. Obasının yediği baskınlar sonucunda babasını kaybetti. Küçük yaşta annesi ve obasından birkaç kişiyle beraber Çinlilerin eline düştü. Çinlilerin o dönem küçük yaştaki çocukları alıp eğittiği bir politikası vardı. Bu politikadan kaynaklı Tolga da Çinlilerle beraber eğitilmeye başladı. Ama babasının onu ölmeden önce öğütlediği "Türk olduğunu asla unutma, bizim en büyük düşmanımız Çinliler" sözünü asla unutamıyordu. Bu yüzden Çinlilerin kaynaklarını kullanarak sanki onlardan biriymiş gibi davrandı. Yani bir nevi asimile olmuş taklidi yapıyordu. Bu sayede Çin'in en büyük dövüş klanlarında eğitimler almayı başardı. Hatta yolu bir ara Beylin Tapınağı'na bile düştü. Beylin Tapınağı'nda Dişay'dan hatırlayabilirsiniz. Buralarda çok iyi tekniği olan ustalardan öğrendikleriyle kendini geliştirdi. İçindeki yanan ateş sayesinde asla pes etmiyor, çalışmaktan usanmıyordu. Ve Tengri tarafından seçilip kutsandıktan sonra annesini ve diğer vatandaşların bulunduğu dağı korumayı başardı. Sonrasında ise daha 18 yaşında bağımsız bir şekilde obasını yönetmeye başladı. Başlangıçta takıma katılmak istemiyordu. Ama bu Beyblade'in ona ve obasına özgürlük getirdiğini görünce takıma katılmayı kabul etti. Tolga'nın hayatından epey bir şey anlattım size ama hala merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hazır yorumlara inmişken hikayeyi de beğendiyseniz bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi sıra Tolga'nın kullandığı bu güçlü Beyblade'i anlatmakta. Beyblade'in adı Tagan Tengiz. Beyblade'in bu ismi almasının nedeni çok sağlam bir savunması olduğu için bir dağa benzetilmesi. Tagan kelimesi eski Türkçe'de kalkan anlamına geliyor. Tengiz kelimesiyle de birleştiğinde çok güçlü bir kalkan anlamını çıkartabiliriz. Bu Beyblade tamamen savunmaya odaklı bir Beyblade. Bu özelliği Tolga'nın eğitimleriyle birleştiğinde ise tamamen yenilmez oluyorlar. Beyblade'in özel hamlesi demir duvar çöküşü. Bu özel hamle sayesinde içinde topladığı savunma gücünü bir anlık dışarıya bırakıp rakibini sahadan silip süpürüyor. Beyblade'den ve Beyblade'ciden bahsettim. Şimdi sırada kapışma performansı var. Hikayeyi buraya kadar beğendiyseniz, Beyblade hoşunuza gittiyse Like atıp yorumlarda da düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Gerçekten merak ediyorum. Şimdi kapışmalara ve Beyblade'in performansına bakmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, kapışmalara geçmeden önce Tagan Tengiz'i biraz inceleyeceğiz. Üst tarafta Facebolt olarak demir bir Facebolt var. Bunun nedeni de bu dağ gibi savunmayı biraz daha güçlü kılması. Enerji halkasında Jade Jupiter'in enerji halkası var. Burada sanki bu dağı koruyormuş gibi, hani bu dağı koruyan bir melekmiş gibi burada kanat motiflerini görüyoruz. Demirine gelirsek Twisted demiri gerçekten ağır ve sağlam bir demir. Spin track olarak Gravity Destroyer'ın spin track'i ve performans ucunda da Cetus'ların performans ucu var arkadaşlar. Rubber Defense performans ucu. İsmi böyle de olmayabilir ama tam olarak. Bu şekilde parçalar şöyle bir sahaya atalım. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar dönerken. O döne dursun. O esnada ben size katıl çekilişinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, katıl çekilişinde AliExpress'ten istediğiniz bir Beyblade'i sizin adınıza sipariş ediyorum normalde. Ama bu çekilişte özel bir durum daha var. Bu çekilişe ek olarak Meteor l-drago Absorb da geldi arkadaşlar. Bu şekilde bu iki Beyblade'den, yani Dark Wolf olmak zorunda değil bu arada. İstediğiniz bir Beyblade. İster Pegasus ister l-drago ya da işte Meteor l-drago Absorb. Bu ikisinden birini kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, ekranda çıkan katıl üyeliklerinden bir tanesini satın aldığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Aldığınız üyeliğe karşılık olarak da çekiliş hakları var. Ona göre isminiz o kadar yazılıyor. Eğer ki koleksiyon ortağı üyeliğini alırsanız 20 defa isminiz yazılıyor. Ve atıyorum çarkı çevirdik, sizin isminiz çıktı ve bu Beyblade'i aldınız. Bunu kazanmak istediniz ve aldınız. Ondan sonra sizin 20 hakkınız vardı. Bir tanesi silindi. 19 hakkınız ikinci kez ödül verilecekken çarkta durmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani iki ödülü birden kazanabilirsiniz. Bu yüzden yüksek çekiliş hakkı olan üyelikler önemliler. Yani şu Beyblade'in fiyatı yaklaşık piyasada 2000 lira falandır. AliExpress'ten bir Beyblade'de 750-800 lira dersek gayet uygun bir çekiliş ve yani ödüllerinin fiyatları da yüksek. Bu şekildeydi. Katılmak için yapmanız gereken tek şey kanala katıl kısmından üye olmak. Acemi üyelik çekilişe dahil değil. Bu şekilde şimdi kapışmalara geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Tagan Tengiz'in ilk rakibi Lightning l-drago olacak. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Hız çalımına. Hız çalımına. Oo. Konuşacağım şeyi konuşayım. Hız çalımına çok dayanıklı bir Beyblade değil. Fakat sahanın içinde durmak olunca konu, bu Beyblade'i yenmeniz neredeyse imkansız arkadaşlar. Zaten gördüğünüz Lightning L-Drago'yu da sahanın dışına yolladı ve 1-0 öne geçti. İkinci tur.
Göklerde kartal gibi.
Oo, Lightning l-drago'yu yine sahanın dışına yolladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu Beyblade'i sahanın dışına atması çok zor. Lightning l-drago'yu durdurup geliyorum. Gördüğünüz gibi Lightning l-drago'ya karşı 2-0 öne geçti ve çok basit bir şekilde bu kapışmayı kazandı. Şimdi sıradaki kapışmalara geçelim. Sıradaki karşılaşma Storm Aquario'ya karşı olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur. Yani asla umursamıyor bile bu saldırıları. Kullandığınız tüm gücü geri püskürtüyor ve bu şekilde 1-0 bu karşılaşmayı kazanıyor. İkinci tura geçelim. İkinci tur. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne kadar vursanız vurun umursamıyor ve kazanmaya devam ediyor. Gerçekten çok sağlam bir Beyblade oldu. Turnuvada nasıl bir performans verecek gerçekten çok merak ediyorum. Tolga'nın Beyblade'i Tagan Tengiz ortalığı yakıp yıkmaya devam ediyor. Üçüncü karşılaşmaya geçelim. Bu arada buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Üçüncü karşılaşmada Galaxy Pegasus'a karşı kapıştıracağım. Yine Gengen Galaxy takımından bir Beyblade. Bakalım sonuç ne olacak? Turnuvada nasıl bir öc alacaklar birbirlerinden? Birinci tur. Oo, Galaxy Pegasus neler yapıyor? Sahanın dışına uçuyor. İnanılmaz. Capricorn'un ruhu zuhur etti. Galaxy Pegasus garip hareketlere girdi ve sahanın dışını boyladı. 1-0 Tagan Tengiz önde. İkinci tur. Galaxy saldırıyor ama Tagan Tengiz'in sahanın dışına çıkma gibi bir yani düşüncesi yok. Öyle bir fikri veya yani kabul etmiyor bunu. Sahanın dışına çıkmayı asla kabul etmiyor. Belki uzun dönem bir rakibi olursa, ki turnuvada böyle bir Beyblade var mı? Siz biraz düşünün isterseniz. O kazanabilir Tagan Tengiz'e karşı ama bu Beyblade sahanın dışına atması neredeyse, neredeyse değil. Gördüğünüz gibi imkansız. Galaxy Pegasus da 2-0 yendi. Çok kolay geçiyor rakiplerini arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz yani, hangi Beyblade bunu yenebilir? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi dördüncü kapışmaya geçiyoruz. Dördüncü kapışma Beatlinks'e karşı olacak. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Beatlinks en uzun boyunda bu arada. Niye zıplıyor lan? Niye zıpladığını anlamadım ama bir bakacağım. Bu ara Beyblade'lerinde bir ufak tefek problemler var ama. Evet, şimdi biraz sakinleşti. Oo. Yani Tagan Tengiz yine puanını alıyor. Bakıyorum şöyle niye zıpladığına dair. Sanırım şu boy kısmında biraz bir hata olmuş. Onu bir düzeltip geliyorum. Tagan Tengiz 1-0 öne geçti. Evet, sorunu çözdüm ve ikinci tura geçebiliriz.
Tagan Tengiz Beatlings sahanın dışına yolladı. 2-0 yaptı skoru. Gerçekten çok hızlı bir şekilde karşılaşmalarını bitiriyor. Uzatmayı sevmiyor. Hani zaten bu şekilde <laughs> anlatmıştım bu Beyblade'i. Tam da anlattığım gibi gücü ortaya çıktı. Şimdi son karşılaşmasına geçiyoruz arkadaşlar. Son karşılaşmada artık l-drago Destroy'u getirdim şu Beyblade'i sahanın dışına atsın diye. Bakalım becerebilecek mi? Sonuç ne olacak? Merak ediyorum. Ve karşılaşmalara geçelim artık. Birinci tur. Hadi l-drago. l-drago kendisi sahanın dışına gitti. Tagan Tengiz yine 1-0 öne geçiyor. Yani nasıl yeneceğiz bu Beyblade'i? Gerçekten çok OP bir Beyblade oldu. Turnuvada buna rakip olabilecek bir Beyblade düşünmüyorum yani. Varsa tahmininiz yazabilirsiniz ama bunu kazanabilecek, bunu yenebilecek bir Beyblade olduğunu zannetmiyorum. İkinci tur. Hadi l-drago. Olmuyor, yok. Yani en azından bir kere yenilsin ve yenildiği görünsün istiyorum ama yok, yenilmiyor ısrarla yani. Evet, l-drago artık. Bakalım belki hız çalarak kazanabilir yani. Tek umudum bu ama zannetmiyorum. Bakalım ne olacak. Son karşılaşma artık bu. Tagan Tengiz kazanırsa bitiyor. Ama l-drago kazandı. Hız çalarak kazandı sonunda. Tagan Tengiz ilk kez kaybetti. Hız çalan bir Beyblade'e karşı skor 1-1 oldu. Üçüncü tur. Hadi l-drago. Vur. Yapma be. Yine etrafta savrulmaya başladı l-drago. Evet, l-drago artık iyice yaklaştı. Bakalım hız çalacak yine. Bu sefer kazanabilecek mi? Yoksa yine mi kaybedecek? Merak ediyorum. Sonucu ne olacağını. Evet, iyi hız çaldı. Ama sonuç ne olacak? l-drago kazandı. Tagan Tengiz ilk kez kaybediyor. l-drago Destroy hız çalarak ilk kez bu Beyblade'i yendi sanırım. Tagan Tengiz 4 Beyblade'e karşı kazandı. Birine karşı, l-drago Destroy'a karşı kaybetti arkadaşlar. Buraya kadar gerçekten çok iyi performans verdi. Hatta bence l-drago Destroy'a karşı bile çok iyi performans verdi. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın bu Beyblade'in performansıyla alakalı düşündüklerinizi. Ve buraya kadar videoyu izlerken eğlendiyseniz like atıp abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Onun dışında videoyu kapatmadan şöyle katıl çekilişine hala katılmadıysanız katılabilirsiniz. Şubat'ın sonunda açıklanacak. Bu şekilde Tolga'nın Beyblade'i Tagan Tengiz'in performansına baktık. Artık yedek Beyblade'den sonra takım kapışmaları geliyor arkadaşlar. Yedek Beyblade'in videosu da yarın öbür gün yayında olur. Bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.